37, 38 zerrê ma de kergana. Canê ma vêsa, zerrê ma vêsa. Deru derxon de gon bî, siro ke karar virast, vat serê Dersim de Kirmancu qir kerê. Hên qir kerê ke reyna vêndî serê xo we nêderê. Ama seke ma Dersim, qomê Dersim welatê ma têde amay lê jubîn. Nika welatê xo rê wayîr vecîm. Çi wazenê? Seke havalê ma çi qeşî kerdi? Vanê ke sima 37 se kerd, sima 37 çend tenî cinî, camêrd, doman çist, kişt. Ma rê vacirê. Hurênda mezelan ma ma rê vacirê vat. A roza, a roza şay de, deru derxon de qiza ma rê berba. Hînî bîja, derî bîja. Hên qir kerd ke çimanê sar de êndî îştirî nîyamay. Nika herkes vano, sono fetelîno qeşî keno vano ke sima namê Dersim, namê dewonê xo êndî çay wazanê. Sima êndî nara tepîya ma savêm hên kerê. Ma çê henî nêwazê, ma çê henî de qarşî vecîm. Nika qomê Dersim welatê xo rê wayîr vecê, pîr kalonê xo rê wayîr vecê, cinî camêrdonê xo rê wayîr vecê. 38 ma xo vera nêkerd, zerrê ma de kergana, na kergane hata ke der bî ma wayîr vecîm.
Öncelikle Tertelede, soykırımda katledilen bütün insanlarımızın önünde saygıyla eğiliyorum. Başta Seyit Rıza ve arkadaşları olmak üzere bu uğurda zulümle katledilen bütün canlarımızı minnetle yad ediyorum. Evet, 4 Kasım 1937 Tertele'nin yıl dönümü olarak kutlanıyor. Çünkü Tertele kararı o gün alındı. Ama hazırlıklar biraz daha eskiye dayanıyor. 1935 25 Aralık'ta çıkarılan Dersim Kanunu ve o yıllarda peş peşe yayınlanan Dersim raporları bir katliam hazırlığının, bir soykırım hazırlığının habercileriydi. 37'den sonra, 4 Mayıs 37'den sonra sistematik ve planlı bir şekilde bir katliam, soykırım yürütüldü. Yerel ifadeyle bir tertele gerçekleşti. 13.800 civarı sürgüne gönderilenlerin sayısı ise 11.600 civarında.
Ama o zamanın nüfus kayıt sistemini de biliyoruz. Ayrıca resmi evraklara nelerin girdiğini, nelerin girmediğini de bilmiyoruz. Sözlü tarih çalışmalarına baktığımızda o acı kara günleri yaşayanların anlatımlarına kulak verdiğimizde katledilen insanlarımızın sayısının 50 ile 60 bin arasında değiştiğini tahmin edebiliyoruz. O yıllarda uygulanan bu katliam, bu soykırım bir zihniyetin ürünüydü değerli arkadaşlarım.